İstanbul, yedi tepeli şehir ve bu tepelerin tacı, yüzyıllardır insanlığın gözünü diktiği o devasa yapı, Ayasofya. Kimi için bir kilise, kimi için bir cami, kimi içinse dünyanın merkezi. Ama duvarlarına dokunduğunuzda hissettiğiniz şey sadece soğuk taşlar değil. O taşların arasında fısıldayan imparatorların hırsları, dökülen kanlar ve çözülemeyen sırlar var. Bugün Karanlık Kronikler'de sadece tarih kitaplarının yazdığını değil, satır aralarına gizlenmiş o korkutucu ve büyüleyici teorileri konuşacağız. "Süleyman, seni geçtim!" diye bağıran Justinianus'un kibrinden, yapının altındaki gizli tünellere kadar. Hazırsanız kubbenin altına giriyoruz. Bugün gördüğümüz Ayasofya aslında oraya yapılan üçüncü yapı. İlk ikisine mi oldu? Yandılar. Hem de büyük bir öfkeyle. Milattan sonra 532 yılındaki Nika ayaklanmasında, İstanbul halkı imparatora karşı ayaklandığında önceki kilise tamamen kül oldu. 30 bin kişinin kılıçtan geçirildiği o kanlı toprakların üzerine İmparator Justinianus daha önce hiç görülmemiş bir şey inşa etmeye karar verdi. Amaç sadece bir ibadethane yapmak değildi. Amaç, Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi olduğunu kanıtlamaktı. Efsaneye göre Justinianus açılış günü sunağa koşmuş ve Hazreti Süleyman'ın tapınağını kastederek "Ey Süleyman, seni geçtim!" diye bağırmıştı. Peki bu kibir yapıyı lanetledi mi yoksa korudu mu? Ayasofya'nın kubbesi, 55 metre yükseklikte, havada asılı gibi duran o devasa boşluk. Modern mühendisler bile 1500 yıl önce sadece 5 yılda böyle bir yapının nasıl bitirildiğini tam olarak açıklayamıyor. İşte burada alternatif teoriler devreye giriyor. Bazı araştırmacılar mimarların o dönem henüz bilinmeyen bir beton teknolojisi veya kayıp bir simya formülü kullandığını iddia ediyor. Harcın içine Rodos'tan getirilen özel hafif tuğlaların yanı sıra kutsal emanetlerin tozlarının karıştırıldığı söylenir. Bir teoriye göre yapının harcı yarı değerli taşların eritilmesiyle oluşturulan özel bir karışımdı ve bu yüzden bina 15 asırdır depremlere meydan okuyor. Hatta bazı komplo teorisyenleri bu geometrik kusursuzluğun dünya dışı veya kayıp bir medeniyetin Atlantis gibi matematiksel mirası olduğunu fısıldıyor. Ayasofya'nın içi her köşesinde bir tılsım barındırır. İşte meşhur ağlayan sütun. Milyonlarca insan buraya parmağını sokup dilek diledi. Efsaneye göre bu sütun, Meryem Ana'nın gözyaşlarıyla kutsanmıştır ve iyileştirici gücü vardır. Peki ya üst kattaki mermer korkuluklara kazınmış o garip şekiller? Dikkatli baktığınızda bunun bir Viking runik yazısı olduğunu görürsünüz. Halfdan buradaydı. 9. yüzyılda İstanbul'a gelen bir Viking paralı askerinin tıpkı bugünün turistleri gibi tarihe kazıdığı bir imza.
Daha büyük bir iddia ise kapılarla ilgili. Ana imparator kapısının tahtalarının Nuh'un gemisinin parçalarından yapıldığına dair kadim bir inanç vardır. Bu, Ayasofya'yı sadece bir bina değil, insanlığın kurtuluşunun bir sembolü yapar. Gelelim en tartışmalı konuya, deesis Mozaiği. Burada gördüğümüz figür gerçekten Hazreti İsa mı? Dan Brown romanlarını aratmayan bir teoriye göre bu yüz aslında Tayanalı Apollonius'a ait. Pagan dünyasının mucizeler yaratan filozofu. Mozaikteki yüz hatlarının İsa'nın klasik tasvirinden ziyade Apollonius'un heykellerine benzediği iddia edilir. Bizanslı ustalar Hristiyanlığın içine gizli bir pagan sembolü mü yerleştirdi? Yoksa bu sadece zamanın ve restorasyonun bir oyunu mu? Ve hemen karşıda yerde yatan bir isim, Enrico Dandolo. 1204'te İstanbul'u işgal edip şehri yağmalayan, Ayasofya'yı at ahırına çeviren 90 yaşındaki kör Venedik dükü. Kemiklerinin köpeklerin önüne atıldığı söylense de mezar taşı hala orada, bu kutsal mabedin kalbinde bir leke gibi duruyor. Gördüklerimiz buzdağının görünen yüzü. Ya göremediklerimiz? Ayasofya'nın altında, yere batan sarnıcına ve hatta Kınalıada'ya kadar uzandığı iddia edilen devasa tüneller var. 1998'de yapılan sınırlı araştırmalarda yapının altında su kanalları ve gizli odalar bulundu. Efsaneye göre İstanbul fethedildiğinde papazlar kutsal kaseyi veya önemli emanetleri alıp bu tünellerde kayboldu ve bir gün o duvarın içinden geri çıkacaklar. Kubbeyi taşıyan dört melek figürüne bakın. İnanışa göre bu melekler kıyamet gününe kadar Tanrı'nın tahtını, yani bu kubbeyi korumakla görevli. Osmanlı döneminde yüzleri kapatılan, sonra tekrar açığa çıkarılan bu melekler belki de insanlığın sonunu bekliyor. Ayasofya, pagan tapınağı üzerine kurulan kilise, sonra cami, sonra müze ve tekrar cami. İsimler değişti, imparatorluklar yıkıldı ama o hep orada kaldı. Belki de onun sırrı taşlarında değil, ona yüklediğimiz anlamdadır. Ya da belki o tünellerin derinliklerinde hala keşfedilmeyi bekleyen, tarihin akışını değiştirecek bir gerçek yatıyordur. Sizce Ayasofya sadece bir yapı mı, yoksa kadim sırların bekçisi mi? Yorumlarda teorilerinizi bekliyorum. Bir sonraki Karanlık Kronikler dosyasında görüşmek üzere. Işıkla kalın ama karanlığı unutmayın.